Merhaba akrep burçları. Evet, şu akreple işaretleyelim. 17 Temmuz yeni ayında akrepler sizi neler bekliyor bakalım. Şu gelsin bakalım. Ya da şuradan seçelim. Buna oyuncak koydum. Buna zar koydum arkadaşlar. Güzel görünüyor mu? Ay kayboldu, pardon. Tamam, şöyle yapacağız. Oyuncakla başlıyorum Akrep Burcu. Akrep Burcu. Şimdi Akrep Burcu. Bu yeni ay doğruları yanlışları görmenizi sağlayacak bir yeni ay. Çok yorgunsunuz, bitkinsiniz. İş yerinde istemediğiniz olaylar var. İşinizi sevmiyor olabilirsiniz. Artık bıktınız ve düşünüyorsunuz arkadaşlar. Yani bir parça depresif bir kart çıktı bu. Aşk hayatı deseniz yani hiç beklentileriniz gibi değil. Evlilik hayatınız belki sıkıntılarla geçiyor, sorunlarla geçiyor. Sevgilinizle aranızda sorunlar var. Ama dediğim gibi bu ay doğruları, yanlışları görüp bir teraziye koyup biraz oturup düşüneceğiniz, ben ne yapıyorum, hayatın neresindeyim diye sorgulayacağınız bir döneme giriyorsunuz arkadaşlar. Para anlamında da biraz kısıtlı durumlarınız, nasıl daha iyi gelirler elde edebilirim diye düşüneceksiniz arkadaşlar. Böyle bir dakika, bir tane daha seçeceğim. Bu yeni ay biraz böyle bir aşk, para, iş konusunda artık hani ne olacak bu mücadelenin sonu, nasıl bundan çıkabilirim diye düşüneceğiniz bir açıkçası yeni ay durumu. Yani evet, yeni ayda düşüneceksiniz diyelim arkadaşlar. Para anlamında gene böyle bir parça sıkıntılı görünüyor bir süre daha. Aşk anlamında gene böyle aynı şekilde. Yani sizin zaten böyle artık hani şey, nasıl diyeyim? Yani böyle çok sıkıntılısınız arkadaşlar ya. Çok sıkıntıdasınız. Yani artık bir şey görecek gözünüz kalmamış sizin. Yani biraz böyle bayağı bir depresifsiniz. Hep bir kısır döngünün içine hapsoluyorsunuz ama çıkacaksınız inşallah arkadaşlar. Ya dur, şuradan bir tane daha çekeceğim. Akrepleri böyle bırakmayacağız.
Haydi bakalım. Heh, oh. Evet, çıkıyorsunuz. Bakın arkadaşlar. Evet, kötü bir ilişkiniz olabilir. Yerinde gitmeyen işiniz olabilir. Yolunda gitmeyen şeyler olabilir. Ama iyilerini kötülerini görüp teraziye koyup düşüneceksiniz arkadaşlar. Tamam mı? Bir süre devam edecek bu yeni ay sürecinde ama sonunda bakın güzel haberler var. Her şey çok güzel olacak. Belki yeni bir aşk gelecek. Belki evliliğiniz şu anda çok problemli ama iyi olacak ya da bitireceksiniz. Yani sizin bu yeni ay açıkçası iş, para, kariyer ve evlilik hayatınızda olsun her türlü hayatınızda karar verme şeyi arkadaşlar, düşünme dönemindesiniz. Kendinizi geriye çekip böyle her şeyi en ince ayrıntısına kadar, ya bir dakika ya ben ne yaptım, ne ettim, benim derdim ne, ben burada ne işim var falan diye sorguladığınız bir yeni ay süreci ama sonunda tabii ki de çok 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 güzel haberler alacaksınız arkadaşlar. Çok çok güzel. Yani böyle bir zaten girişimin, böyle bir düşüncenin sonu kötü olamaz. Doğru kararlar vereceksiniz. Doğru kararlar alacaksınız ve tekrar eskisi gibi mutlu günlerinize geri döneceksiniz. Bir kaostasınız. Evet, kaos yalan değil. Kaosun içinde bu kartı, bu desteği seçenlerin çoğu kaosta ama dediğim gibi bu yeni ay sürecinde inşallah bu kaosun sonuna geleceksiniz. Her kaostan sonra sonuçta güneş açmaya devam ediyor arkadaşlar. Dişil enerjinin yüksek olması, doğurganlık, talep etme. Yani bunu şöyle şey yapalım. Burada tabii ay kartı da çıktı. Hani şimdi bir de dişil enerji çıkınca şuradan bunu söylemeden edemeyeceğim. Bir hamilelik durumu olabilir eşinizde, sevgilinizde vesaire ve bunu da düşünebilirsiniz. Hani doğursak mı doğurmasak mı diye bunu söyleyeyim. Ama arkadaşlar dişil enerji sonuçta eril enerjinin içinde de var. Hepimiz hem dişiliz hem eriliz. Ve dişil enerji doğurganlığı temsil ediyor. Üremeyi temsil ediyor. Yapıcı olmayı temsil ettiğine göre arkadaşlar yeniden yapılanma sürecindeyiz. Bunu unutmayalım ve gerçekten bu yapılanma sürecinin sonu çok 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 iyi olacak sizin için. Gelelim zara. Zarı seçen akrep. Şimdi akrebin böyle bir bazen hani kinci düşünceleri oluyor. Böyle çok kin tutuyorsunuz arkadaşlar. Tutmayın. Tutmayın. Ondan bir kurtulun. Ondan kurtulursanız aşırı güzel günler sizi bekliyor. Bol paralı günler sizi bekliyor. Ama kin tutmaya devam edersiniz. Hem bu paralar pullar gelmeyecek mi? Gene gelecek. Ama yalnız kalırsınız arkadaşlar. Dikkatli olun. Benden uyarması.
Arkadaşlar ikinci bir şey olarak size yapılan haksızlıklar olabilir. Arkanızda iş çevirenler olabilir. Şeytana uymayın. Bu ara yapılacak olan elinize para geçecek çünkü arkadaşlar. Yatırımlarınıza dikkat edin. Attığınız imzalara dikkat edin. Böyle acayip şeylere yani yatırımlar yapmayın derim arkadaşlar. Kadersel anlamda hayat arkadaşınızı bulacağınız bir döneme giriyorsunuz. Kader düğümleri sonuç olarak akrepten ay düğümleri yer değiştiriyor. Akrepten çıkıyor. Çıkmadan önce son bir atak yapabilir size. Güzel haberleriniz olabilir bu konuda. Evliliğinde sıkıntılı olanlar evliliklerindeki bütün problemleri çözebilirler. Güzel ilişkiler var arkadaşlar. Yani ilişkileriniz güzel olacak. Onu söyleyeyim size. Fakat böyle bir bencillik enerjisi de, bir yalnızlık enerjisi de çıkmış burada. Hani ilişkilerinizde bencillik yapmayın arkadaşlar. Burada uzun vadede iş anlamında işe girebilirsiniz. İş değişikliği olabilir. Bir işten ayrılma söz konusu olabilir ama merak etmeyin, çok uzun vadeli ve parası çok daha yüksek bir işe gireceksiniz. Daha mutlu olacağınız. Ya da böyle bir iş haberi gelebilir, girebilirsiniz. İşsiz olanlar iş bulabilirler. Yalnız aman diyeyim arkadaşlar, aldanma aldatılmalara dediğim gibi dikkat edin. Bunun dışında aşk hayatınızda dediğim gibi güzellikler sizi bekliyor. Fazla kinci olmayın. Eskiden yapılan hataları sürekli yüz üstüne çıkarmayın arkadaşlar. Böyle yani suçlamalarda bulunmayın. İlişkileriniz gayet güzel gidecek. Barışmak istiyorsanız barışacaksınız. Yeni sevgilisi, yani hiç olmayanlar için yeni buluşmalar var dedim. Evli olanlar için ilişkide bir kademe atlama var. Ev alabilirsiniz ya da böyle bir yatırım yapabilirsiniz arkadaşlar. Yine dediğim gibi dikkatli olun imzalara vesairelere. Yani iş, para, kariyer anlamında her şey gayet düzgün çıkmış. Uzun vadeli ve güzel çıkmış. Ama dediğim gibi bir kendi bencilliklerinize, kin duygularınızı falan dengeleyeceksiniz. İkincisi de arkadaşlar başınıza gelebilecek olan aldanma, aldatılma, kandırılmalara özellikle imza falan atarken çok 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 dikkat edeceksiniz arkadaşlar. Para geliyor yani. Aşk da geliyor. Geri çekilmek. Arkadaşlar geri çekilecek bir enerjiniz yok. Ben bunu şey olarak söylüyorum. Kin duygunuzu törpüleyin. Gayet güzel. Hani geri durmayın arkadaşlar. Bu ara fırsatlar size çok gelecek. Bunları görmemezlikten gelmeyin arkadaşlar. Geri çekilmeyin, kendinizi açın. Her şeyin çözümünü bulacaksınız. Çözüm olacak. Bu yeni ay size çözümle geliyor arkadaşlar. İşte, aşkta, parada çözümlerle, parayla, kariyerde ilerlemeyle, aşkta ilerlemeyle, yeni tanışmalarla, güzelliklerle geliyor arkadaşlar. Hoşça kalın.